Hepinize merhaba arkadaşlar. Join Clash'in üçüncü bölümüyle karşınızdayız. Ee, arkadaşlar ben seviye otuz yediye kadar geldim. Ee, kılıcı seviye on ikiye, altını seviye sekize, kalkanı seviye on bire kadar getirdim. Ee, sanırım bunu oynarken eğleniyorsunuz. Ee, ben bunu oynarken eğleniyorsunuz. Şunu çok seviyorum arkadaşlar, bakın. Birkaç kişi öldü ama ne yapalım. Yener miyiz, yenemez miyiz bilmiyorum. Ama sanırım yenileceğiz. Benim adam biraz güçlü. Evet evet, bizimki ölür. Aa, ölmedi. Nasıl? Neyse, ne yapalım. İyi.
Run.
Reklam, reklam, reklam. Şu da doldu. Güzel. Herhalde e, sandık veriyordu. Yok, vermedi. Açalım. Bu ne ya? Neyse. Joblu biri var. Alalım. Bence yeneriz. Çünkü bayağı güçlüyüz diye düşünüyorum. Yok, yenemeyiz. Yani bizimki o kadar da güçlü değil. Güçlü ama o kadar da değildir yani. Şu reklamlardan biraz sinir olmaya başladım. Arkadan kuşlarımın ikisi ötüyor. Dört tane var. Şöyle. Güzel, bundan var. Bence yenir çünkü bu kadar kişi geliyor. Güzel. Kalemize yatırım yapacağımız zaman ne zaman gelecek?
Şöyle bunu da atlatalım. Sürpriz kutusu videoyla aç diyor. Hayır, teşekkürler. Evet. seksen dört, seksen dört, altmış bir. Altına vereceğim. Altını on seviye yapmak istiyorum. Of. Öbür türlü sanırım hepimiz ölecektik. O yüzden almadım. Evet, korkuyorum. Evet. Yenemeyeceğiz. Bizimki de bayağı güçlüymüş. Ama arkadaşlar her türlü yeneceğiz. Neden derseniz. Ee, çünkü yani çünkü o direktmen kırk bir canla başlayacak. kırk bir canla kalmıştı hatırlıyorsanız. Bu zıplama olayını çok seviyorum. Hop. Hop. Aa, öldü. Neden ölüyorlar? Koş. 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 Bakın arkadaşlar kırk bir canlı. Böyle e, build şey, e, şeyleri çıkıyor. Kale, yani kalemize yatırım yapacağımız zaman ne zaman gelecek demiştim. Onlara e, toplanınca yapabiliyoruz sanırım. Bir tane e, a, bonus seviye. En az para, e, para çok geliyor diyorlar. Ya demiyorlar aslında. Ya para fazla gibi görünüyor ama ya pek normalden daha az geliyor. Ya ben öyle test ettim. O daha fazla geldi. Bakayım level'ımızda.
kırk. Ee, herhalde kırk beşte bitirebilirim. Bir tane daha kılıç. Yok, kırk üç daha uygun video süresi için. Of. Oh, kimse ölmedi. O bayağı büyük orduymuş. Ama herhalde biz daha iyiyiz diye düşünüyorum. Yok, hiçbir şekilde daha iyi olamayacağız. Benimki güçlü ama o hepsini öldüremez. Ama her türlü bir sonrakini öldürür. Bir de arkadaşlar, e, bu seriyi beğendiyseniz söyleyin. Sadece üç beğeni istiyorum. Yani belirtmek için beğeni atarsanız sevinirim. Eğer beni beğendiyseniz kana-, kanala abone olursanız da sevinirim. Şu adamların mantığını anlamadım. Dalmıyorlar, bir şey yapmıyorlar. Yani her türlü yeneceğimi biliyordum. Şu reklamlardan nefret ettim artık. Ne oldu orada hiçbir fikrim yok. Hadi. Of, birkaç kişi öldü. Evet, yine yeneceğiz ve yeneceğiz. Ve benim adamı öldürdüler. Ah! Kazandım mı? Kazandım mı? Anlamadım ki. Maalesef kazanamamışım. Bir dakika. E kimse kalmadıysa nasıl olacak?
Ha, yine bir kişi gönderiyor. Bayağı da güçlüymüş. on beş kişi aynı anda vurdu, ölmedi. Seviye kırk ikideyim. Hepsinden de doksan bir altın çıktı. Uzun kılıç. Bunu yenmem lazım ki video pek uzun sürmesin. Ya burada herkes öldü. Bizim adam bir ihtimal alabilir. Ya arkadaşlar bir can ne ya? Bir kişi daha yaşasaymış yeniyormuşuz. Herhalde bu da son maçımız olacak. Sonra da video sonlanacak. Ay hayır. Çıkabilir miyim? Gereksiz video uzadı. Ah. Bunu da kalkana verelim. Şöyle doğru açıyı ayarladık mı? Hiç kimse ölmeyecek dedim. Ve bir kişi öldü. Bu. Arkadaşlar bir de Join Clash'i ben video harici oynuyorum. Onu da söyleyeyim.
Neyse, ee, bu da son şey, ya bunu yaparım. Tamam. Video da burada bitsin. O zaman görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.